Bağımlılığın belirtileri e, kimlerde yaygındır sorusunun cevabı, öncelikle sosyal hayata dair gerçek tabanlı bir yaşam algısı olmayan, bunlar bağımlı olabiliyor.
Evet.
Çünkü hani dijital yerliler diyoruz ya, bu çocuklar bu dönemin içinde doğduğu için gerçek hayatın lezzetini, gerçek yaşam e, kriter ya da değerlerini bilmiyorlar.
Hı hı. Evet.
İnsana insana ilişkilerin, yüz yüze ilişkilerin öneminin farkında değil.
Hı hı.
Bugün e, işte seksen yaşındaki bir kişiye desen ki şurada bir yarım saat geçir, inanın onun için işkence olur bu ekran.
Evet.
Oysa onun yanında bir tane e, arkadaşı olsun, bir dostu olsun, yareni olsa, onunla bir e, hasbihal yapsa, onunla sohbet etse doğal yollardan çok daha farklı olacak.
Bir dostu olsa, bir arkadaşı olsa. Evet. Evet. Doğal yollardan. Evet. Evet.
İkincisi, e, dijital bozukluğu yaşayarak davranışlarını kontrol etme yeteneği zayıf olanlarda. Aile içi çatışma e, maruziyeti yaşayan çocuklarda e, dijital e, bağımlılık riski daha fazla.
Evet.
Sosyal ilişkileri, gerçek tabanlı sosyal ilişkileri kuramayan çocuklarda daha fazla ve sağlıksız aile iklimi ve ortamında bu çocuklar bir sığınma limanı gibi görüyor ve yine genetik geçişlilik dediğimiz bir kavram kullanıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Bu çocukların biyolojik yatkınlık da bu çocukların e, dijital nesne kullanımını e, ve bozukluğunu hızlandırıyor ve e, yine adrenalin, dopamin, serotonin gibi heyecan e, odaklı yaşayan, e, ne bileyim ani e, böyle e, inişler çıkışları olan çocuklarda dijital bağımlılık riski çok daha fazla.
Evet. Biyolojik yatkınlık olması. Evet. Adrenalin. Tabii serotonin. Evet.